Kabir haktır. İnsanlar ölecek ve ölenler de kabre giriyor. Kabirde efendim sorgu sual melekleri gelir. Orada sorular sorarlar. İşte Rabbin kim, peygamberin kim, kitabın ne? Oo, bunlar çok basitmiş deriz değil mi? Allah deriz, peygamber, KUR'AN deriz. Yani kolay gibi de ama orada öyle değil işte. Çünkü dinimizi ne kadar rahat yaşar isek dilimiz o kadar rahat çözülür. Ama dinimizi yaşamaz isek, Rabbimizin emirlerini, farzlarını yerine getirmez, orucumuzu tutmaz, efendim zenginsek zekatımızı vermezsek orada dilimiz kolay kolay çözülemez. Allah göstermesin. Yani o kadar basit. Rabbin kim? Allah. Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabın KUR'AN-ı Kerim. Şimdi bunlar çok basit sorular gibi geliyor. Ancak dini yaşamadığı zaman, namazı kılmadığı zaman, orucunu tutmadığı zaman, anne babasının rızasını almadığı zaman, KUR'AN okumadığı zaman, peygamberi örnek almadığı zaman, efendim haramları, günahları, isyanları işlediği zaman kişi orada dili kolay kolay çözülemez. Yani o kadar basit sorulara bile cevap veremez. Ancak kişi demek ki Müslümanca yaşayacağız, mümince yaşayacağız, İmanımızın gereği neleri gerektiriyorsa onları yerine getireceğiz. Rabbimizin emirleri neyse onları yerine getirmeye çalışacağız. Farzları yerine getireceğiz. Haramlardan, günahlardan sakınacağız ve Allah'ın izniyle kabirde de o sorgu sual meleklerine rahat bir şekilde cevap verebilelim.